Bir kalbe dokunmak, bazen bir el uzatmak gerekir. Gülümsemek, bir omuz vermek. Sadece fark yaratmak için değil, kendi ruhunun derinliklerinde bir ışık yakmak için. Dünya karanlıklarla dolu, yollarını kaybetmiş milyonlarca insan, kalplerinde hüzün ve dertler taşıyan sayısız insan ve her sabah kalktıklarında o günün ne getireceğini bilmeden korku ve kaygı içinde yaşayanlar. İşte tam o anda bir insana ihmal edilmediğini, unutulmadığını, tek başına olmadığını anlatmak ve ona biraz huzur sunmak. İşte o zaman büyük bir görevi başarmış sayılırsınız. Yaptığınız bu hizmet diğer her şeyden daha önemlidir. Çünkü bir kalbe dokunmak, bir insanı mutlu etmek, bazen bütün dünyayı değiştirmek gibidir. Hayatın bir amacı da uyuşup kalmış hayatta varlığı fark edilmeyen insanlara gerçekliklerini hatırlatmaktır. Çünkü bilen bildiğinden, bilen bilmeyenden sorumludur. Dünya uyur gezerlerle doludur. Gerçeklerin farkında olmayanlarla. Ama siz fark yaratabilirsiniz. Birini uyandırabilir, bir ilahi kıvılcımı alevlendirebilirsiniz. Ve o an hiçbir şeyle ölçülemez bir yücelik hissedersiniz. Bir insana, bir hayvana, bir canlıya hizmet etmek, Yaradan'a hizmet etmektir. Ve bu hizmet en yüce din, en büyük üstünlüktür. Çünkü evrende gerçek anlamda hiçbir sevinç, bir başkasının kalbine dokunmak kadar yüce değildir. Düşünün, bir insanın hayatına dokunmuş olmanın hafifliğini, huzurunu hissedin. Belki hiç ummadığınız bir anda bir insanın gözyaşını dindirmişsinizdir. Belki bir kalbi umutla doldurmuşsunuzdur. Ve işte o anda ruhunuz da büyür, ışığınız çoğalır ve dünya siz farkında olmasanız da biraz daha aydınlık olur. Her bir iyilik, her bir yardım sadece karşı taraf için değil, sizin için de bir yenilenme, bir sıfırlanmadır. Kalbiniz temizlenir ve siz kendinizi bir parça daha bütün hissedersiniz. İyilik yapmak, yardım etmek, bir el uzatmak, bir kalbe dokunmak sadece bir görev değil, sonsuz bir sevinçtir, sonsuz bir anlamdır. Ve her zaman size geri döner. Sizin ruhunuza, sizin kalbinize sessiz, derin, tarifsiz bir ışık olarak. Bir kalbe dokunduğunuzda aslında bütün insanlığa dokunmuş olursunuz. Çünkü her iyilik dünyanın görünmez damarlarında ışık olup dolaşır.
Ama iyilik bunun için yapılmaz. Bir gün geri döner mi diye düşünerek atılan adım zaten saf iyilik değildir. Gerçek iyilik karşılık beklemeden, kalpten taşan bir armağandır. Hesap işi değil, ruhun çağrısıdır. Ve işte bu yüzden değerlidir. Çünkü karşılığı düşünülmeden verilen her şey en saf olandır. Ve belki de dünyanın en büyük sırrı şudur. Bir kalbe dokunduğunuzda aslında kendi kalbinizi de uyandırırsınız. Çünkü iyilik dışarıya uzanan bir el gibi görünse de önce içeride filizlenir ve sonunda anlarsınız ki hayata bırakabileceğiniz en derin iz dokunduğunuz kalplerin sıcaklığıdır. Başkasının köklerini sularsanız yapraklarınız hep yeşil kalır. Her iyilik göğe yükselen görünmez bir dua gibi kalplerde yankılanır. Dokunduğunuz her canla birlikte siz de yeniden filizlenirsiniz.